Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Orijinal yayınlarının e, limit süreklilik e, fasikülünden güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. A ve L birer gerçel sayı olmak üzere fx çarpı gx çarpım fonksiyonunun A'daki limiti L olarak verilmiş. Buna göre fx'in A'da limiti vardır. F fonksiyonu x eşittir A noktasında sürekli ise g fonksiyonu da x eşittir A noktasında süreklidir. E, fx artı gx toplam fonksiyonun A'da limiti vardır ifadelerinden hangileri daima doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi biz böyle bir limiti gördüğümüzde çarpım fonksiyonunun limitinin olduğunu e, anlamış oluruz. Limite bakarken fonksiyonumuzun yani fx çarpı gx fonksiyonumuzun A'da tanımlı olmasına dahi gerek yok. Biz sadece e, o noktanın yani A noktasının sağ tarafından ve sol tarafından baktığımızda aynı görüntüye yaklaşmamız gerektiğini biliyoruz. Yani şöyle bir eşitlik bize şunu söyler. Çarpım fonksiyonunda f A artı çarpı G A artı bizi L'ye götürür. Yine çarpım fonksiyonunda f A eksi çarpı G A eksi yine bizi neye götürmüş olur? L'ye götürmüş olur. Yani şu gösterimden A'nın sağındaki limit, bundan da A'nın solundaki limit olarak anlamış olalım arkadaşlar. Böyle düşünmüş olalım rahat gösterim için. Ee, bunun dışında bu fonksiyonun A'da tanımlı olduğu, A'da bir karşılığının olduğuna bile emin değiliz. Çünkü yukarıda öyle bir bilgi verilmemiş ve biz limitte e, limitine baktığımız noktada tanımlılık zorunluluğunu aramıyoruz arkadaşlar. O noktanın <clears throat> sağından ve solundan yaklaştığımızda aynı görüntüye gitmek istiyoruz. Yani böyle bir eşitlik gördüğümüzde bizim yazabileceğimiz e, iki eşitlik vardır. Onlar da bunlardır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi demiş ki buna göre demiş e, fx'in A'da bir limiti vardır demiş. Yani F A artının F A eksiye eşit olduğunu söylemiş arkadaşlar. Dediğim gibi bunları yine limit olarak düşünün. Şimdi tabii ki bu olabilir. Mesela F A artı değerimiz K gelsin. F A eksi değerimiz de bir K değeri olsun. G A artı değerimiz M değeri gelsin. G A eksi değerimiz de M değeri gelsin. Bakın hem F'in A'da bir limiti olduğunu hem de G'nin A'da bir limiti olduğunu göstermiş olduk. Bu durumda çarpım fonksiyonumuzda A'nın sağından baktığımızda K çarpı M şuradaki L değerini verecektir. A'nın solundan baktığımızda da yine K çarpı M değeri buradaki L'yi verecektir ve bizden istenen şu durum sağlanmış olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar eğer çarpım fonksiyonumuzun limiti varsa o çarpım fonksiyonunu oluşturan fonksiyonların da limiti olabilir. Peki bu zorunlu mudur? Bence zorunlu değildir. Bunu da sayısal bir örnek vererek sağlayalım. Mesela buradaki f'in a'nın sağındaki limitine biz sekiz diyelim arkadaşlar. F'in a'nın solundaki limitine de altı demiş olalım. G'nin a'nın sağındaki limitine üç diyelim. G'nin a'nın solundaki limitine dört demiş olalım. Bakın hem f'in a'da limiti yok hem de g'nin a'da limiti yok. Ama çarpım fonksiyonumuzun sekiz kere üçten yirmi dört, altı kere dörtten yirmi dört a noktasında limitinin olduğunu görüyoruz. O zaman eğer çarpım fonksiyonunun limiti varsa bu çarpım fonksiyonunu oluşturan fonksiyonların illa o noktada limitinin olması gerekmez. Bunu burada örnek vererek göstermiş olduk. <clears throat> Hatta bunun dışında şöyle bir örnek verelim. Örneğin f a'nın sağında altıya gitsin. F a'nın solunda da sekize gitmiş olsun arkadaşlar. Yine f'in a'da limitinin olmadığını görüyorsunuz. G a'nın sağında sıfıra gitmiş olsun. G a'nın solunda yine sıfıra gitmiş olsun. Burada g'nin limitinin olduğunu ama f'in a'da limitinin olmadığını görüyoruz. Ama çarpım fonksiyonumuza bakarsak altı kere sıfırda sıfırı, sekiz kere sıfırda sıfırı vereceği için çarpım fonksiyonumuzun a noktasında limiti gelmiş olur. Yani aslında üç farklı durum gösterdik. Durumların birinde hem f'in hem g'nin a'da limiti vardı. Çarpımlarında limiti oldu. F'in a'da limiti yoktu, g'nin a'da limiti yoktu ama çarpımlarının a'da limiti oldu. F'in a'da limiti yokken g'nin a'da limiti vardı. Çarpımlarının yine a noktasında limiti oldu arkadaşlar. Dolayısıyla burada üç farklı durum da gelebileceği için illa çarpımın limiti varken o noktada fonksiyonlardan birinin de limitinin olması gerektiğini söyleyemeyiz arkadaşlar. Benzer bir mantık aslında şu üçüncüde de geçerlidir. Limit x a'ya giderken fx artı gx'in var olduğu söylenmiş arkadaşlar. Ee, mesela şuradaki sayısal örneğimize bakarsanız mesela sekiz kere üçten çarpım fonksiyonunun sağdaki limiti yirmi dört. altı kere dörtten çarpım fonksiyonunun soldaki limiti yirmi dört. Gelin aynı fonksiyonların toplam fonksiyonu halinde yazılmış haline bakalım. A'nın sağında baktığımızda sekiz buradan üç buradan bize on biri verecektir. Solundan baktığımızda altı buradan dört buradan bize onu verdiği için fonksiyonlarımızın e, toplam fonksiyonumuzun A'da bir limitinin gelmeyeceğini görmüş oluyoruz arkadaşlar. Tabii ki gelebilir mi? Gelebilir. Şu verdiğim örneğe bakarsanız e, sağ taraftan baktığımızda K artı M'nin geldiğini görüyoruz. Sol taraftan baktığımızda K artı M'nin geldiğini görüyoruz. Bunlar birbirine eşit olduğu için arkadaşlar toplam fonksiyonumuzun limiti gelebilir. Ama olmak zorunda mı? Değil. Aksine örneğimizi şurada sayılarla vermiş olduk arkadaşlar. Bunda da kesinlik olmadığını söyleyebiliriz. İkinciye bakalım. F fonksiyonu x eşittir a noktasında sürekli ise g fonksiyonu da x eşittir a noktasında süreklidir demiş arkadaşlar. Aslında verdiğimiz örneklerden bunun da olmayacağını söyleyebiliriz. Mesela şöyle bir örnek yazalım. Tabii ki bu olabilecek bir durumdur. Ama olmayacağına dair bir örnek verirsek bunun da her zaman sağlanmayacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Mesela şu yazdığım örneklerin yanına bir de F A eşittir K'yi, G A eşittir M'yi eklersem bu durumda zaten e, F sürekliyken G de süreklidir ve bu durumlar sağlanmıştır görmüş oluruz. Ama şöyle düşünün arkadaşlar. Mesela aynı bu durum olsun, bakın şu durum olsun. F A'nın sağında K'ye gitsin. F A'nın solunda K'ye gitsin. F A'mız da K olsun. Yani F fonksiyonumuz sürekli bir fonksiyon olsun. G A'nın sağında M'ye gitsin. G A'nın solunda M'ye gitsin. Ama G A'mız M olmasın arkadaşlar. O da R diye bir değer olsun. Bu durumda e, bizim çarpım fonksiyonumuzun K çarpı M, K çarpı M limitinin olduğunu görüyoruz. F fonksiyonumuzun sürekli olduğunu görüyoruz. Ama G fonksiyonumuz sürekli değilken yine çarpım fonksiyonumuzun limitinin geldiğini görüyoruz. Yani burada verilen şu çarpım fonksiyonundaki limitle F'in sürekli olması G'nin de sürekli olmasını gerektirmez. Dolayısıyla ikinin de her zaman doğru gelmeyeceğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar.
Şimdi bu soruda özellikle şuna dikkat etmemiz gerekiyor. İki fonksiyonun limiti varsa çarpımlarının da limiti gelecektir arkadaşlar. Ama e, çarpımlarının limiti varsa o fonksiyonların ayrı ayrı limitlerinin olması gerekmez. Birinin limiti olabilir, diğerinin olmayabilir. Süreklilik işin içine girdiğinde bu zaten çok da limiti ilgilendiren bir durumda olmuyor. Çünkü gördüğünüz gibi çarpım fonksiyonunda da ilk yazdığım neydi? F A şudur, G A budur diye hiç yazmadık. Dedik ki eğer limitten bahsediyorsa biz sağdan ve soldan yaklaşım değerlerimizin aynı olduğunu söyleyebiliriz. O noktada bir değerimizin olduğuna bile emin olamayız. Dolayısıyla şu ikinciye baktığımızda çarpım fonksiyonumuzun limiti var. Hatta ayrı ayrı fonksiyonlarımızın limiti var. Hatta f sürekli iken g'nin e, limit değeri fonksiyonun o noktadaki değerine eşit olmadığı için arkadaşlar illa g'nin de sürekli olması gerekmez. Bu çarpımın limitinin olması durumunu değiştirmez diye söylemiş olduk arkadaşlar. Önemli olduğunu düşünüyorum. Umarım anlatmaya çalıştığımız mantıklarda açıklayıcı olmuştur. Diğer çözümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.